Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Tabii de Edgar'la değil. Şöyle. Şöyle hemen en az yeni çıkanlardan bakalım. Chuck yeni çıkmıştı. Lumi yeni çıkmıştı. Ben Lumi ile savaş topu kasacağım. Bakalım. Bugün bunları amacımız 100 kupa yapmak. Başlıyoruz. Lumi'yi bir kere oynadım. Onu çok hatırlamıyorum. Bakalım. Ama iyi oyuncu olduğunu hatırlıyorum. Yeterlidir. Selamünaleyküm baba. Şimdi. Böyle de hatırladım, tamam. Ben botlara karşı oynuyoruz. Hemen diğer başlıyoruz. Zaten kolay kolay hepsini yapalım. Hemen durun, hatırladım, anladım ben. Öldüm ama şöyle. Şöyle alayım. Gol bitti. Hemen hemen kolaydı. Botlara karşı oynadığımız gibi. Ama bizim için kupa kupadır arkadaşlar. Tekrar oyna. Hadi gel. Boş yapma. Hemen arkadaşlar diğer maçımıza geçiyoruz. Ama Lumi'yi 500 yapalım. Ha 500 100 yapalım. Tabi 500 de yapacağız yakın. Ha, yaparız bir gün. Hemen gel baba. O çok güzel canım, çok güzel. Bas bunları, bas bunları. Onu. Bir. Ay dur, ultimi açacaktım ya. Yapma. Hemen işte şöyle. Şöyle. Güzel oynuyorum ya. Kötü oynamıyorum. Devam ediyoruz. Ya çok konuşamıyorum. Şöyle 2-0. Ben çok dalıyorum arkadaşlar. <laughs> Ben konu değiştiriyorum da. Okul başlıyor zaten. Hemen video yarına gelir inşallah. Allah'ın izniyle.
En büyük amacım şu anda 1000 olmazsa 500 abone olmak. 500 abone olayım. Sonra zaten ara sıra böyle böyle devam. Zaten artık sanırım short edit yapacağız. Yani başka türlü. Çünkü ben uzun video kaç tane attım? 35-36 tane attım. 30 abone de alamadım. Short 2-3 tane short atsam günü gününe 2-3 abone yani. Çok iyi. Uzun videolarım çok bir şey olamıyor. O yüzden çok video atmaya çalışmayın bence. Fikrim. Ama uzun videoya tadı başka oluyor. Onu söyleyeyim. Dedi bura attı. Sonra zaten dakikada 4 olmuştu. Ya 38 kupaya. Bunun bir 70 falan bak, daha bir sürü karakteri var. Lily falan. Lily sanırım 100 kupaya atıyor ama neyse. Şöyle hemen.
Just get out of my way.
Tık tık. Hop. Yeni karakteri bu arada. Gol. Şu bir. Gol. O zaman ortaya oynuyor. Belli yapak arkadaşlar, diğer karakterlere bakalım. 50 oldu zaten lan. 50 kupam ve sizin için. Geldi geldi geldi. Geldi. Güzel bir şey. Oy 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 oy. Ama artım yok. Böyle bir şanslık yok ya. Kostüm çektik, şeyim yok. Efsanevi kostüm de bana. Yoksa 2 geldi 2. Ne diyorsun? Oh, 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 oh. Of, ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Başka? Tamam, artık abarttık. Güzel. Yuh! Yuh! Bu nasıl bir şans? Otis! Çıktı! Otis!
Çıktı. Otis. Abi sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun abi? Abi ben rüyada olmam lazım, dur. Nasıl? Nasıl? Kostümlere bakın. Kostüme bak. Dur, bu ne oğlum? Zebani bul. Başka Otis çıktı. Artı yok am. Kostüme bakın Arti'nin. Kızıl Arti. Ha, bu ne? 2-3 tane Otis çıktı. İyi ki durmuşum. Bu ne lan? Şu an Otis kasak acıktı. Dur. Olsun. Belli yapak olsun, çakı da yaparız sanırım. Çakı yapamayız sanırım. Zebani bu. İki kostüm bir karakter. Yani hiç bunu beklemiyordum. Diğerini zaten açarız bunu 50 kupa yaptık falan. Gol. Ama hala şaşkınım şu anda. Yani en şaşkın adamıyım. Abi nasıl oldu? Otis çıktı. Şey çıktı. Zebani bu Otis. Artı'dan artık artıya açmaya çalışacağım. Hayvan yenmiyorum. Ama hala şaşkınım oğlum. Şimdi hiç çıkmıyordu bunlardan. İlk kez çıkıyor. Çıktı önceden tabii, hoş yapmayayım da. Yani topu alamam ya mal. Yani o dördüncüden de yani o çıksaydı ama yuh derdim. Ama abi gerçekten yuh ya. Yani Brawl Stars şansım yok diyordum. Şansım çok iyiymiş. Her oyun şansım iyi arkadaşlar. BS'de de kaç tane hesap kaybettim. Kaptanı falan. Oy, aa. 10 savaş hatta dur.
Ben bunu yaparım. Savaştı. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse yaparım. 10 like yaparım zaten de. Yapacağım, like gelemiyorum. Ama dediğim gibi artık shortslara başlayacağım sonra. Bak şu iyi mi lan? Bu bak bu oyuncu onu anladım. Bak şerif bana sıkarsan ya botların şansı hep bana duruyor zaten. Biri gerçek oyuncu tamam antri kill. Oğlum bu ne? O desin niye lan? Orada bak bu ne lan? At at gel. Ne yapıyorsun lan? Ama. Tamam ben koruyun ben gidiyorum. Can ver can can. Chester kardeşim gider misin? Teşekkür ederim. Yaşanmadan. Yohu. Tamam arkadaşlar bunu da bir bak kazandık. İki maç daha yapak. Ondan sonra zaten maç biter. Yuh. Hayvan nasıl öldüm lan? Şu anda hala var ya. Onlar çıktı ya. Hala çok şaşkınım. İnşallah derine güzel şeyler çıkar. Ay bana vuruyor bana lan. Ha oğlum bak bir gerçek oyuncu bu arada ha. Der Pro. Gel baba. Elleme gelsin, elleme gelsin. Ya ona lan. Gol. Ya bugün Galatasaray maçı var. Ya Şampiyonlar Ligi'nde zor kura çekti. Saat kaç? 8 daha varmış ya. Kaç? Bakalım.
Evet, hatta 28.500 yapalım bugün arkadaşlar. Amacım da okul başlamadan, bayağı amacım var. Okul başlamadan PUBG'de 40 seviye. Beste yeter, ben derim 3150 derim. O 3150 2 mi 55 mi ne, şu an öyle bir şeyim. Ama 3160 yapmak istiyorum şu anda. Şöyle zaten artık VS çok uzun zamandır oynamıyorum. Zaten çekerim. Arkadaşlar hadi bismillah başlayalım. Sende hiç kostüm de var bende ha. Ama sende yok. Ya neden tek tek savaş kasmadığımı söyleyeyim. Ya salak salak ölüyorum işte ya. O yüzden benim savaş topu daha güzel oluyor bana. BS'de zaten yaklaşık bütün videolarım savaş topu. At. İşte zaten PUBG çekiyorum çok megabayt diyor diye. Kayıtta zaten gördünüz. 2505 olduk bu arada. Haydi. Olmadı. Kötü şans. Kötü şans. Çıkmadı artık. Tamam. Anladım. Çıkmadı. Çok kötü bir şansı bu. Ama önceler çok iyiydi, al. Şey diyor sanırım, bakalım yeni diyor da. Evet. Hatta yeni karakterimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Durun, bütün destanslar var bütün. Sen neden hocam? Sen de kostüm var, yoksa burada kimi alırım bakalım. Git Cordelius, onları alırım. Dur. Dükkan. Şöyle varsa yokmuş. Varsa alırım ben yine. Aa, benim bayağı olmuş lan. 3. Neymiş? Bunlar olsun. Tamam. Evet. Bu neymiş? Aa, yok. Azrail'in tırpanı. Cemalsan'ın şeytani mermiler atışlar. Tamam olsun. Şöyle bugünlük video bitti. Ne yaptık? Kupa kastık. İki yeni karakter. İki yeni kostüm aldık. 24'e geldik. Çok önemli elime geldim. Kulübümüze katılmak isteyen baba. Görüşürüz. Bay bay.